Evet değerli arkadaşlarım, bu akşam yoldayım. Denizli'den Köyceğiz'e doğru yoldayım. Ve Muratlar Şehitler mevkinde çay içmek için mola verdim. Gördüğünüz gibi böyle tanıtayım. Akşam karanlığı olduğu için ancak bu kadar olabiliyor tabii ki. Evet, burada değerli müşterilerimiz var. Fadıl'dan ve Muratlar'dan. Muratlar'dan Ekrem Bey. Doğru mu Ekrem Bey?
Fadıl'dan. Fadıl'dan.
Ha, siz Fadıl'dan mıydınız? Ha, doğru, karıştırdım ben. Siz Fadıl'dandınız. Siz
Murat Nazmi.
Muratlar'dandınız. Bizim Nazmi, soyadınız nedir?
Akgün.
Nazmi Akgün. Tamam. Bizim Hayrettin Koçer'i tanıyorsunuz.
Evet, tanıyoruz.
Rahmetli Kazım Özeren tanıyorsunuz.
Evet, tanıyoruz.
Kazım Ağa.
Kazım Ağa, evet. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bu vesileyle mekanı cennet olsun inşallah. Evet, mekan sahibi Üstün Bey, Çiçek Abbas Üstün Çaycı. Gördüğünüz gibi bakın burada delikanlı, senin adın nedir?
Metin.
Metin. Evet, Metin kardeşim, Metin Akgün burada. İşte burası böyle gelen müşterilerin mola verdiğinde istirahat edebilmeleri ve dinlenebilmeleri için bakın burada her türlü fedakarlıktan kaçılmamış. Hemen hemen elden gelen her şey yapılmış durumda. Evet, bakın burada böyle masamız var. Evet. Şimdi yağmur yağıyor. Bu Üstün Bey'in Çiçek Abbas Üstün Çaycı minibüsü. İşte gördüğünüz gibi. Evet. Burası evet Şehitler Çeşmesi. Burası. Mevki olarak ne diyorduk buraya?
Muratlar Köyü Geymene Şehitler Çeşmesi.
Geymene.
Geymene Şehitler Çeşmesi.
Geymene Şehitler Çeşmesi. Evet, Muratlar Köyü
Yol kavşağı. Fadıl Yol Kavşağı.
Fadıl Yol Kavşağı'nda Muratlar Köyü Geymene Şehitler Çeşmesi. Gördüğünüz gibi burada böyle çayda, evet, çayımız böyle. Ben içtim, çok güzel, size tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi burası. İşte burası Fadıl Yol Kavşağı. Bu arabanın gittiği yol Muğla yolu. Ben de Allah izin verirse inşallah biraz sonra aynı yolu takip edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu da denizden gelen yol. Evet, burası da bizim Çiçek Abbas Çay bahçesi burası. Böyle üstün yere. Bakın arkadaşlar, üstünüzde para yoksa hiç dert etmeyin. Burada gördüğünüz gibi üstün yere kredi kartı geçerlidir diyor. Her türlü kart geçerli burada. Onun için işte üzerimde param yoktu diye hiç düşünmeyin. Gelin çayı için ve çok beğeneceksiniz. O zaman beni hatırlayacaksınız. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte burada ben de bakın bu gördüğünüz çay benim. İşte Fadıl'dan Ekrem Bey demiştik. Nazmi Akgün, Metin Akgün kardeşim, genç delikanlı. Evet Metin, çok memnun oldum. Burada işte Çiçek Abbas Üstün Bey kardeşim. Sizin soyadınız nedir? Siz de Muratlardansınız, değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi böyle stres atabilirsiniz. Müessesemiz her türlü yani hizmet vermekte, hizmette sınır yoktur. Burada güzel bir zaman geçirmeniz için burada her şey mümkün. Evet. İşletme sahibi Üstün Bey'e teşekkürler. Yolunuz düşerse bekleriz.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Evet. Şimdilik hoşça kalın.
Güzel yeri verdiğin için, değil mi?
Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sıcak insanlarla birlikte bu akşam çay içmenin keyfini yaşamaktayım. Hepinize hayırlı akşamlar. Yeni bir videoda buluşmak umuduyla. Hoşça ve sağlıcakla kalınız inşallah.